Uygur Haber Ajansı günün özeti.
Mutlu akşamlar. Ana haber başlıyor ve gündemin nabzı bu bültende atıyor. İlk haberimizle başlayalım. Özgür Özel, Erdoğan ve Bahçeli'nin CHP aleyhine olan iddiaları savunamadığını söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu ile görüşmesi sonrası 19 Mart sürecini CHP'ye yönelik darbe olarak niteledi.
Özgür Özel, belediye başkanları davasının canlı yayınlanmamasını eleştirerek yaz boyu televizyonlarda dile getirilen rüşvet ve yolsuzluk iddialarının iddianamelere giremediğini, Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin savunacak hiçbir şey bulamadığını ifade etti.
Mustafa Destici, sadece parti değil milletiz dedi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, partisinin 33. kuruluş yıl dönümünde Büyük Birlik Partisi'nin sadece bir parti değil, Türk milletinin ta kendisi olduğunu söyledi.
Taceddin Dergahı'ndaki anmanın ardından konuşan Destici, PKK, YPG, SDG'ye destek verenlerin Türkiye Cumhuriyeti kimliğini bırakıp gitmesi gerektiğini savundu. Aile ve nüfus politikalarında güçlü tedbirler, terör ve çocuk istismarındaysa idam cezası için referandum çağrısı yaparak "Güneş doğacak, adalet gelecek, milletin yüzü gülecek" dedi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Birleşmiş Milletler'in kağıt üzerinde kaldığını söyledi. TBMM Başkanı Numan Kurtulmuş, Birleşmiş Milletler'in işlevselliğini yitirerek kağıt üzerinde bir kuruluş, sadece bir bina haline geldiğini, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" sözlerinin bugün daha iyi anlaşıldığını belirtti.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın 1. TBMM binasında düzenlediği Diplomat Akademi kampında konuşan Kurtulmuş, Gazze ve Filistin'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekerek mevcut BM düzeninin insan hakları ihlallerini durduramadığını, adalet eksenli yeni bir uluslararası sistemin zorunlu hale geldiğini vurguladı.
Tutuklu Başkan Niyazi Nefi Kara belediyeye kumpas kuruldu dedi. Antalya'da Manavgat Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında görevden uzaklaştırılan Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara'nın da aralarında olduğu 6'sı tutuklu, 41 sanığın yargılandığı davanın ikinci duruşması tamamlandı.
Manavgat 3. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada savunma yapan Niyazi Nefi Kara, baklava kutusunda para görüntülerine rağmen asıl mağdurun kendisi olduğunu, 200 oda yerine 400 oda yapanların kara para akladığını, Manavgat Belediyesi'ne kumpas kurulduğunu öne sürerken diğer sanıklar suçlamaları reddetti.
Manavgat Belediyesi'ne yönelik 41 sanığın yargılandığı rüşvet ve yolsuzluk davasında ikinci duruşmada geride kaldı. Sanıkların her biri iddialarını sıraladı. Manavgat 3. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeydi ikinci duruşma. Belediye Başkanı Engin Çöşer'e baklava kutusunda 110 bin euro veren Cengiz Coşar'a söz hakkı verildi.
Mahkeme tutukluluk halinin devamına ve duruşmanın ertelenmesine karar verdi.
Coşar yapılacak lojman
Antalya Büyükşehir Yolsuzluk İddianamesi'nde lüks saat ve araçlar öne çıktı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında hazırlanan iddianame, Başkan Muhittin Böcek ve onun oğlu Mustafa Gökhan Böcek hakkında rüşvet suçlamaları içeriyor.
702 sayfalık iddianamede belediyede usulsüzlüklerin lüks otomobiller ve yüksek bedelli saatler üzerinden yürütüldüğü, sevgililere alınan araç ve saatlerin rüşvet delili sayıldığı, soruşturmanın derinleşerek sürdüğü vurgulandı.
TÜİK, Aralık'ta işsizlik oranının düştüğünü belirtti. Türkiye İstatistik Kurumu, Aralık 2025'te işsizlik oranının bir önceki aya göre 0,8 puan gerileyerek %7,7 seviyesine indiğini açıkladı.
Açıklamaya göre işsiz sayısı 286 bin kişi azalarak 2 milyon 736 bine düşerken erkeklerde işsizlik oranı %6,3, kadınlarda ise %10,5 olarak kayda geçti. Böylece son yılların en düşük işsizlik seviyelerinden biri görüldü.
Vedat Işıkhan işsizlik oranının son 25 yılın dibine indiğini açıkladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, TÜİK verilerine göre işsizlik oranının %7,9'a gerileyerek son 25 yılın en düşük seviyesine indiğini söyledi.
Işıkhan, Ulusal İstihdam Stratejisi ve Orta Vadeli Program doğrultusunda adımların sonuç verdiğini, istihdam edilenlerin sayısının 32 milyonun üzerine çıktığını, genç işsizlikte de kayda değer düşüş görüldüğünü belirterek istihdam seferberliğinin süreceğini vurguladı.
19 ilde siber suç operasyonu, 200 gözaltı var. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 19 ilde düzenlenen siber suç operasyonlarında 200 şüphelinin gözaltına alındığını, bunlardan 65'inin tutuklandığını duyurdu.
Açıklamaya göre şüpheliler, sahte internet siteleri ve sosyal medya hesapları üzerinden yüksek kazanç, yatırım ve görev vaadiyle vatandaşları dolandırdı. Yasa dışı bahis ve çocuk müstehcenliği içeren içeriklerle de haksız kazanç elde etmeye çalıştı.
Bursa Nilüfer'deki kimyasal kaplama fabrikasında gece çıkan yangın paniğe yol açtı değerli izleyenler. Bursa Nilüfer Minareli Çavuş OSB'de kimyasal kaplama fabrikasında gece saatlerinde çıkan yangın ihbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekiplerince kontrol altına alınmaya çalışıldı.
Alevlerin metrelerce yükseldiği yangında çevredeki işyerleri tedbir amaçlı boşaltılırken içerideki kimyasal maddeler nedeniyle patlama riskine karşı geniş güvenlik önlemleri alındı. Ekiplerin soğutma çalışmaları sabaha kadar sürdü.
Diyarbakır'da Narin Güran davasında suçluyu kayırma dosyası yeniden görülüyor. Diyarbakır 17. Asliye Ceza Mahkemesi, Narin Güran cinayetiyle bağlantılı 15 sanığın suçluyu kayırma suçundan yargılandığı davayı istinafın bozma kararının ardından yeniden görmeye başladı.
İstinaf Mahkemesi ana cinayet dosyasının Yargıtay sürecine dikkat çekerek verilen mahkumiyetleri bozmuş, 3 sanık adli kontrolle tahliye edilmişti. Mahkeme dosyanın ana davayla birleşme ihtimalini değerlendirerek yargılamayı 11 Haziran tarihine erteledi.
Doğu Anadolu'ya uzanalım. Kars Digor'da köye inen kurt faciası yaşandı. Kars'ın Digor ilçesi Bostankale köyünde Ali Can Polat'a ait ağla giren kurt sisli gecede yaklaşık 200 koyunu telef etti.
30 yıldır besicilik yapan Can Polat ilk kez bu kadar büyük kayıp yaşadığını söylerken Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Ali Gürbüz Sadıkoğlu üreticilere destek çağrısı yaptı. Sigorta ve koruyucu önlemlerin artırılmasını istedi.
Kolombiya'da düşen uçakta 15 kişi yaşamını yitirdi. Kolombiya Kuzey Santander'de Temsilciler Meclisi üyesi Diogenes Quintero Amaya'nın da bulunduğu küçük yolcu uçağı düştü. 15 kişi hayatını kaybetti.
La Playa'ya bağlı Kurasika kırsalında tespit edilen enkaza çok sayıda arama kurtarma ekibi sevk edilirken Sivil Havacılık Otoritesi uçağın kalkış sonrası kısa sürede radardan kaybolduğunu, kazaya ilişkin teknik soruşturmanın sürdüğünü duyurdu.
Galatasaray İngiltere deplasmanından mağlup döndü. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşamasının son haftasında Galatasaray İngiltere Manchester City'ye 2-0 yenilerek sahadan puansız ayrıldı değerli izleyenler.
Bu sonuçla 10 puanda kalan Galatasaray sıralamada 19. olarak statü gereği playoff biletini aldı. Sarı Kırmızılıların rakibi çekilecek kura sonrası belli olacak. Teknik heyet rövanş için hazırlıklara başladı.
Param çok, harcayacak yer arıyorum diyen Diva'nın serveti gündem oldu. Türk sanat müziği sanatçısı Bülent Ersoy'un İstanbul'daki onlarca daire, villalar, özel ada ve ticari işletmelerden oluşan büyük bir servete sahip olduğu iddia ediliyor.
Haberlerde Diva'nın farklı şehirlerdeki lüks villaları, Marmaris'te Denize Sıfır Adası, Fethiye'de akaryakıt istasyonu ve milyonlarca dolar değerindeki mücevher koleksiyonu ile birlikte toplam varlığının 60 milyon doları aştığı, harcayacak yer arıyorum sözlerinin yeniden gündem olduğu belirtiliyor.
Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış değerli izleyenler. <laughs> Burada noktalayalım. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.